Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla biraz başımıza bela alabileceğimiz, biraz da böyle risk almadan halledebileceğimiz bir videoyla karşınızdayız dostlar. Bildiğin Allah belanı vermesin oyun senin ya. Ya Luzi bak senin yüzünden ne oldu ya?
Ekran ver abi. S ekran mı oldu ya?
Bak senin yüzünden ne oldu Luzi, görmeye hazır mısın?
Evet hazırım abi.
Bak.
Oy! Yeni kara özel set.
Arkadaşlar ben tam videoya gireceğim, Türk Telekom'la konuşuyor orada. Bekletti beni anasını satayım, bak böyle oldu. Ne kara özel, ne yeni karaya özel şey mi anasını satayım? Oyun lobisi mi?
Evet abi. Evet abi.
Yürü git, komple kapatıp geliyorum. Evet tekrardan dostlar oyunu açtım. Bu arada burada bir şeyler var mı lan Luzi bedava bedavaya? İşimize gelir ha.
Abi burayı hızlı satın alma taktiği söyleyeyim mi?
Nasıl lan? Her şeyi tıklama mı?
Evet. Her şeyi alacak kendiliğinden.
Aa bu ne Luzi? Oğlum yeni tasarım setler mi geldi?
Wow. Yok abi bunlar vardı önceden. Çık abi burası çok kötü bir şey.
Bunlar vardı, ağzına tüküreyim.
Çık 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 abi.
Söyle efendim, ne diyordun?
Bak hızlı kapat abi bu çarpıya bas sağ üstten.
Tamam.
Aa sen emülatörsün diye yok.
Lan ne alaka emülatör diye başka oyun mu oynuyorum ben?
Abi bak bizde şey çıkıyor. Sağdan böyle bir tane kafası çocuk çıkıyor sağdan.
He?
Tıklıyoruz ona. Hepsini al diyoruz ödüllerin hepsini alıyor.
Yalan.
Vallahi. Ay şu sarıya tıkla bakayım.
Ekrem Beba.
<chuckles> Sarıya tıkla bakayım abi o çocuğa.
<laughs> Ekrem Beba.
Ekrem Veba.
Ekrem Veba.
Hah bak hepsini aldı.
Ha.
Her şeyi aldı abi şunun.
Ha bu kadar mı lan?
Evet bu kadar. Her şeyini topladı.
Anasının gözü.
A! Ünvanları. <chuckles> A, ünvan geldi.
Lan etkinlikten ünvan mı geldi?
Evet.
Mesajlardan diyorlar burada.
Hepsini topladı abi işte uğraşmadım.
Aa oyunda var olan her şeyi. Oğlum bunu niye söylemiyorsun her gün gelip ben buna basarım.
Evet.
Ben oradan tek tek basmayı şey.
<chuckles> Bas abi.
Demek ki benim gibi ne kadar çok kişi vardı ki PUBG Mobile bunu böyle yapmış.
Evet abi işte.
Her neyse sevgili dostlar, şimdi klasik sandıkta gitmekte olan, yani gidebilecek olan ve bir türlü çıkartamadığımız bir set var. O set de bu set dostlar. Şimdi ben yanlış hatırlamıyorsam bu klasik sandık iki kere güncellendi. Bu set burada duruyordu değil mi?
Evet.
Yanılmıyorsam öyle. Çünkü ben bildiğim kadarıyla buna 50.000 falan UC harcadım toplamda. Ve 600-700 sandık birikimi harcadım kendi hesabımda dostlar. Ve ben bu seti alamadım. Dilek tutun böyle olmasına bakmayın çünkü dilek tut yoktu dostlar biz bunları yaparken. Dilek tut tekrardan geldiğinde biz bunu dilek dileyip birazcık denedik. Yine de vermeyince artık vazgeçmiştik. Ama bugün artık bu seti almak istiyoruz dostlar. Kesinlikle alacağım. Bu çürümüş müdür bu dilek? Bu dilek çürümüş müdür?
Yok abi.
Yenisini tutayım mı?
Yo yo devam. Hayır hayır üstünden devam.
Oğlum çürümüşse ne olacak?
Ya yok abi.
Oğlum çürümüş dilekle bunu yapmaya çalışırsan ne olur biliyor musun?
Hayır.
Bak ben çıkmayacak diyorum Luzi, tamam mı? Sen çıkacak mı diyorsun?
Evet. Sen arkana yaslan.
Sen... <laughs> Bir dakika, <laughs> sen arkana yaslan değil oğlum, sen bunu söyle. Bak sen çıkacak mı diyorsun, bana bunu söyle.
Arkana yaslandın mı?
Oğlum sen çıkacak mı diyorsun, söyle bir.
Bu videoya like atıldı mı?
<laughs> Sen çıkacak diyorsun değil mi?
Çıkacak. Abone olundu mu? <chuckles> A! Geliyor sandım.
<laughs> Oğlum bir dinle beni, dinle, Allah'ın belası seni.
Efendim abi.
Sen çıkacak mı diyorsun?
Evet.
Tamam, çıkmazsa sen malsın o zaman, tamam mı? Bunu söyleyeyim. Çünkü sen çıkacak diyorsun mantıken.
Ben niye kasaya göre mal oluyorum?
Oğlum çıkacak dedin sen. Bak ben çıkacak demiyorum.
Tamam. A, neyse. Tamam abi.
Ben çıkacak demiyorum. Sezer sen çıkacak diyor musun?
Tamam abi.
Ben buz diyarı çıkacak diyorum abi.
Tamam sen de malsın o zaman.
<chuckles>
Eyvallah.
<laughs> İkisi de çıkmayacak çünkü.
Eyvallah.
Ben arkadaşlar kendi hesabımı tanıyorsam benim hesapta klasik sandıktan ben hiçbir şey alamam dostlar. Ama ve lakin göreceğiz tabii ki. 500 küsür ücretsiz sandığım vardı dostlar. Bir de 13.000 UC'm var. Yani bayağı bir UC'ye tekabül ediyor aslında önceki harcadıklarımızı varsayarsak. Verirse verir, vermezse kendi bilir diyorum. Bu arada hayırlı cumalar.
A, yine cuma.
<laughs> Perşembe bugün.
Abi dur bugün perşembe abi ne diyorsun ya?
Perşembe abi.
<laughs> Nasıl?
A, aklın oynadı.
Biliyordum aklımda oynayacağım. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı unutmayın. Like'larınız çok önemli, onu hatırlatalım. Yeni güncellemeye çok az kaldı dostlar ve biz bunun için gerçekten çok heyecanlıyız. Aynı zamanda Ramazan'a denk geliyor. Ramazan'ın gelişi ayrı heyecan. Yeni güncellemeyle birleşiyor. Zaten Ramazan'da insan yapacak bir şey arıyor. Hani PUBG Mobile'e gelen güncelleme umarım sarar abi. Yani şuradan garantide tutuyorum. Biz aynı dünyasını çok sevdik mi?
Evet.
Çok sevdik. Peki bu modun aynı dünyasından ne farkı var? Düşün bakalım mı?
Hiçbir farkı yok.
Hiçbir fark yok. Neredeyse hiçbir fark yok dostlar. Sadece nedir? İşte Jinx yok, Vi yok, Jayce yok. Yani o oyundaki, LoL'deki karakterler yok. Mantık olarak neredeyse aynı arkadaşlar. O yüzden PUBG Mobile'in bu güncellemeyle çok saracağını düşünüyorum. Ki umarım öyle olacak. Çok sarması demek hızlı geçen vakitler, güzel günler falan demek. Umarım böyle olur arkadaşlar. Bugün ayın 7'si, 11'inde başlasa güncelleme işte 13'ünde falan hepimizde olacak. Ramazan'a da 4 gün var galiba, değil mi? Oğlum yeni güncellemeyle geliyor lan Ramazan. Olaya bak.
Vay be. Bunların hepsi Amerika'nın aynı.
Tam yeni güncellemeyle denk geliyor lan. Düşünsene sahurun ilk günü biz 5'e karşıya bekliyoruz. Güncelleme gelse de yüklesek diye.
Vay be.
Öyle bir şey olsa mesela olabilir mi?
Olabilir abi.
Çok garip olmaz mı?
Olmaz abi. Olur. Olmaz abi.
O zaman bize Ramazan'la ilgili bir şiir okumak ister misiniz?
Vay be abi. Abi seninle 2. Ramazanımıza giriyoruz.
2 ve 1 lan.
2 abi.
Nasıl 2?
Abi geçen sene girdik ya beraber.
Geçen yıl Ramazan'da sen ne yapıyordun lan?
Nasıl ne yapıyordun? Beraber sahurda video çekiyorduk ya. Allah Allah adam unutmuş.
Allah Allah. <laughs> Oğlum o kadar oldu mu lan sen geleli?
<chuckles> Nasıl Allah Allah?
<laughs>
Oldu abi.
O zaman sen geleli 1,5 yıl mı oldu?
Oldu.
Oha. Ekrem Veba. <laughs>
Ekrem Veba.
Yeri ve zamanı geldi.
Ücretsizden açarken 3 renkli bir alını yapmam kardeşim ben.
Yapacaksın abi.
Yok.
Dur! O totem bozuldu abi.
Yok oğlum.
Ben mal değilim o zaman.
Oğlum UC'den. UC'den <laughs> yaparken onu söyle. UC'den. Şu anda şeyden yapıyoruz farkındaysan. Sandıktan yapıyoruz dedi. Sandık birikiminden yapıyoruz.
Anladım abi.
Ve yine de alamıyoruz.
Belki ücretsizden alacağız.
Ücretsizden alamayız oğlum, hikaye o hikaye. Ücretsizden kimi almış destansıyı burada? Biz başka izleyicilerimizin hesaplara, çok şanslı hesaplara bazen alıyoruz değil mi arkadaşlar? Başka türlü ben hatırlamıyorum öyle bir şey.
Evet.
Sen evet deme hakkını vermedim.
Pardon.
Şimdi yapayım mı, istiyor musun?
Üstadım. Yok. Şimdi yeri ve zamanı değil.
Yalan.
Ne zaman yeri ve zamanı?
Şöyle bir 5 dakika sonra.
Ben o chain taktiğini deneyeceğim. Senin taktiğini istemiyorum. 1 2 3 4 5 6 7.
Tamam. Çıkmayacak çünkü.
Bir de çıkıyormuş, ne güzel olur ya. Yine sancılar beni buldu.
Aa, spoiler yemiyoruz.
Nasıl yemiyoruz oğlum? Orada zaten yemiyorduk ki.
Hayır. Zort! Ne oldu abi?
Kalbim ağlar. Oğlum daha bitmedi ki taktiği. Bir tane daha olması var.
Kullanırsın abi.
Efendim Sezer?
SLR'ı kullanırsın artık diyorum.
Tabii tabii tabii. Hep hayal etmişimdir Sezer o desenim olsa da şey yapsam diye.
Değil mi? Evet abi. Akskar'da geldiğini şanslısın
Zort.
Kullansam diye.
abi.
Oo çok Sezer çok.
Bak şimdi bir onlu vur.
Onlumuzu vurduk.
Bir onlu. 3 tekli bir onlu.
Ve bu onlu içerisinde bu destansı set tabii ki de olmayacak dostlar. Peki benim merak ettiğim şey acaba Sezer'in dediği olacak mı? Yani buz diyarı gelecek mi? Çünkü biliyorsunuz ki artık buz diyarı da var abi burada. Gelecek mi bilmiyorum. Ya biz var ya niye başımıza bela alıyoruz ki ya? Bak çık bak, bundan sonra ne yapmak gerekiyor biliyor musun?
Oy!
Oy.
Oy!
Oy.
Oy!
Ne yapıyorsunuz? Mal mısınız oğlum siz? Bu var anasını satayım. Niye herkes oy çekiyor seri seri? Bu yok mu bende?
Var mı?
Allah seni belanı versin oyun.
<laughs>
Beşinciymiş bu anasını satayım. 4 tane varmış arkadaşlar zaten.
Biz 4 kere oy dedik. <chuckles>
Oğlum dilek tuttum seti değil de nasıl bunu verir lan? Oğlum bu şaka mı ya beyler?
Oh. Yarıldım.
Bunun bana bir mantıklı açıklamasını yapacak olan var mı? Şimdi destansı şansı bütün destansılarda aynı değil mi abi?
Değil abi demek.
Nasıl değil oğlum, bak kafalık çıksa tamam diyeceğim bak. Kafalık çıksa tamam derim. Ama set çıktı değil mi? Set. Ve bu daha güzel bir set. Zaten bu emoji falan olarak daha güzel set değil mi bundan Sezer?
Evet abi.
Mantıken bunun daha zor çıkması gerekmiyor mu?
Evet.
Evet. Peki ben dileğimi buna dilediysem neden hala bu çıkıyor oğlum? Bu set var değil mi bende?
Güzel soru abi.
Var.
Var var.
Oğlum bu sorunun cevabını bulun bak.
Başlıyor.
Baby Mikail kim anasını satayım ya? Baby Mikail.
Baby shark tırı tırı baby shark.
Ekrem Veba.
<chuckles>
<laughs> Hop arkadaşlar ya, kafamın içinde Ekrem Veba şeyi dönüyor ya.
Of.
Murat Kavurma. <laughs>
Murat Kavurma.
Murat Kurum.
Murat Kavurma.
Murat Kavurma.
Bu ne? Bak. Oo!
A!
Oo.
<chuckles> <chuckles> Oha, nasıl lan?
Oğlum dalga mı geçiyor lan bu? Sen mal mısın? Oğlum bu oyun salak mı ya? İstediğimi versene. Oğlum dilek tut şey mi acaba artık beyler? Hani dilek tutuyorum inşallah bu set çıkmaz mı anasını satayım? Bak bunun dışında 3 tane set var burada. Ulan ikisini verdi bunların. Biz şey mi dedik acaba? Dilek tutuyorum ki inşallah bu gelmez. Bunu demiş olabilir miyiz? Artık böyle bir şey mi var arkadaşlar? Lan 2 onlu da 3 onlu da toplam 3 onlu da 2 tane destansı set aldık. Bir tanesi bile istediğimiz değil ya. Hop geliyor. Evet.
Bayağı geldi abi ya, sen kullanırsın abi bunları.
Evet. Çok çok gümüş parçacığı artık pıt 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 böyle bir tane bir tane. Jeton gibi atarım Luze. Sana ama. Sana böyle jeton gibi pıt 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 pıt.
Yok. A!
Neyse yoktu. İyi oldu.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ne oluyor abi bu?
Klasik sandık bana kışkırtma çekiyor, farkında mısınız? Şu anda <laughs> bak klasik sandık bana kışkırtma videosu çekiyor bu arada.
Bir şey diyeceğim abi, geçenlerde de aynı şey yaşanmıştı.
Klasik sandık beni kışkırttı. Videonun başlığı bu. Klasik sandık böyle göz kaş koyacağız klasik sandığa. Böyle o şey yapacak, gülecek böyle. Ben de üzüleceğim. Nasıl video? Klasik sandık beni kışkırttı.
Çok güzel abi.
Ahmet buna yap bir şeyler. Ahmet buna de ki klasik sandık Vural abinin artı 18 videosunu çekti yaz bu videonun başlığına.
<chuckles>
Aslında hiç de fena değilmiş ha.
Vallahi bak. İzlenmeyecek video. Hatta git bunu başka siteye yükle bu videoyu. Oğlum dilek tuttuğum yerde neden başka destansıları veriyor ya?
A! İyi iyi, bu yoktu, iyi iyi. <chuckles> <laughs>
Gitme, sana muhtacım.
Ne oluyor böyle?
<chuckles>
Oğlum düşme taklidi yapayım derken kafamı vurdum lan. Allah senin belanı versin. <laughs>
<chuckles>
Oğlum.
O yoktu abi. A!
Ha yok da evet dördüncüymüş
Abi.
<chuckles>
bu. Bir şey diyeyim mi size? Bak bu kadar kışkırtmanın üzerine bu UC'den eğer ki benim istediğim set gelmesin, oyunu bırakıyorum bu arada. Belki yeni güncellemede dönerim, elveda arkadaşlar. Oğlum bu ne lan? Lan böyle şey mi olur Luze?
Olmaz abi. Bu abartı artık.
Seri seri destansı atıyor. Bir tanesi bile dilek dilediğim değil. Ulan bunu dilek diledim. Bunu verdi, bunu verdi, bunu verdi, bunu verdi. Bunu iki kere verdi herhalde zaten galiba. <coughs> Bak ciğerim çıktı, gördün mü? Bak ihanetin bedeli ya. Ekrem Beba ya. Allah Allah. Hadi. Hadi ver şunu lütfen. Oğlum versene, o kadar destansı attın. Bir tane istediğim versene bir tanecik ya. Bir tanecik istediğim ver ya. Oğlum bir tane onun hakkım kaldı. Vermeyecek mi cidden ya? Lan bak şuna bak.
Bir tekli bir onlu.
Bak bir şey diyeyim mi sana? Bu UC direkt bitip vermese ben üzülmeyecektim ki. Biliyordum vermeyeceğini zaten. Vermeyecek diyordum. Bu kadar destansı attığı için beni ümitlendirdi. Vermeyecek diyordum zaten Allah'ın cezası seti.
Lan destansı geliyor sandım. Abi sen bir 800 yüklesene.
Ne 8100'ü ya? Yüklemeyeceğim oğlum, bayağı ben bıraktım oyunu bu arada. Siliyorum. PUBG Mobile'i bıraktım arkadaşlar. Ha, kapatma.
Hesabı atabilirsin abi.
Ya yürü git. Satıyorum lan hesabı. Ne kadar arkadaşlar teklifleriniz? PUBG Mobile duymasın bunu. Burayı <laughs> aramızda tamam, burayı kimseye atmayın. Ne kadar veriyorsunuz arkadaşlar hesabı? Ne kadar veren olur beyler sizce?
Ben 50 kuruş veririm abi.
Abi.
2 milyon Türk lirası veren olur mu? 2,5 milyon.
Wow.
İndirim yapıyorum sinirime özel. 100 bin lira. Ver 100 bin lira. Luzi.
Olur abi.
Ver.
Gel abi. Gel Erzurum.
Arkadaşlar bu arada şaka bir yana harbiden bak şu an bak tipimden belli olmuyor ama çok uyuz oldum yani istemediğim şeyi vermesine. Şurada benim UC paketim yok muydu lan beyler? UC paketi böyle açıyorsun da 3-5 bir şey veriyor.
Yok abi.
O zaman yüklemiyorum valla.
Arkadaşlar yüklemiyorum. Vallahi yüklemiyorum. Ben kapatıyorum. Allah kahretsin ya bu oyunu. Kapattım. Vallahi arkadaşlar artık gerçekten böyle şey dayanacak gücüm kalmadı yani bu oyuna benim. Klasik sandık yemin ederim bana kışkırtma yaptı lan. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olamaz yani bu arada.
Olamaz abi.
Neyse dostlar, umarım sizler için keyifli geçmiştir. Benim için hiç keyifli geçmedi. Tüm tadımı kaçıran bir video oldu. Ortalama 3 aylık kasa birikimim vardı, o da gitti. Ortalama 15K UC'm vardı, o da gitti. Elime de bende zaten var olan 6 yeni destansı geçti. Bu da böyle bir oyun işte. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.